Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evdeki kötülüklerden ulaşmanız için gerekli olan işlemi yazacağım. Yani evinize gelen kötülük, olumsuzluk ve sorun problemleri ortadan kaldıran bir işlem. Bu işlemi yaptığımızda hiçbir sıkıntı probleminiz evinizde kalmayacaktır. Öncelikle aşağıda nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Bu işlemi yaptıktan sonra her şey yoluna girecektir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Oradan gelenlere, yani Instagram Ercüment Hocam kanalına gelen herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere eğer vücudunuzda farklı farklı lekeler çıkıyorsa sürekli bunların ortadan kalkması için gerekli olan işlemi anlatıyorum. Öncelikle burada nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp telefonunuzda bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz. Çıktıyı aldıktan sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi gün içinde vücudunuzda çıkan lekelerin ortadan kalktığını göreceksinizdir. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Sizlere öncelikle bir ücretsiz yıldızname bakımı yapalım. Üzerinizdeki sorun, problem neyse bunlar nereden kaynaklandığını, ne şekilde geldiğini öğrenelim. Allah'a emanet olun. Ercüment Hocam Instagram kanalından arkadaşlar.